Sana da yapalım. Oo, oha, oo. Motordan beklenmez hareketler. O, oha çüş. Manyak. Manyak. Lan ben sadece bir kaplumbağayım ya. Yani kaplumbağa şeklindeki arabayı süren bir adam. Ne diyorum ya? Yine saçmaladım. Oğlum ne yapıyorsunuz? Polis de değil, askeri mi lan bunlar? Örgüt herhalde. Ne yaptım lan şerefsiz? Oha oha ooo. Katliam çıkarıyorlar ya. Bir de benim bir suçum var, bana dalıyorlar şerefsiz. Bak ben adam yardıma geliyor. Koçumsun sen benim. Manyaklar. Manyak. Neyse, yolculuk epik geçiyor. Yolculuk bile epik anasını. Dön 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 dön. O kadar da değil, o kadar da değil, o kadar da değil be. Hayvan. Hayvan. Oh çüş. Çüş. Ya araba gitti, Allah kahretsin.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar, ben Efe, sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte Just Cause'un dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunu bayağıdır çekmiyordum, bayağıdır çekmiyordum. Ee, laptoptaydı, laptopta çok alamıyorum. Ee, bilgisayarıma aktardım oyunu. Ee, tabii ki save'lerini aktaramadım. Çünkü oyun silinmişti. Ee, setup'ı vardı. Setup'ını aldım hard disk'ime. Kendi bilgisayarıma yolladım ve geldiğimiz yere kadar hızlıca oynadım. Şimdi de arkadaşlar Just Cause'da dördüncü bölümüyle uzun zamandır, iki aydır çekmediğimiz Just Cause'un e, devamını şu anda çekmekteyiz. Çok konuşmayacağım bu videoda. Ee, kardeşim uyuyor, çok ses yapamıyorum. Haberiniz olsun. Ee, o yüzden ee, bu videoda birkaç duyuru yapacağım. Ama baş onu o, o, o duyuruya özel bir video da yapacağım. Ee, şimdi bizim bir tayfa e, birlikte, yani arkadaşlarımla birlikte beş kişiyiz şu an. Bir e, kanal açtık. O kanalda da beş kişi olduğumuzdan dolayı her gün bir, e, hafta sonu hariç her gün video gelecek. Yani öyle planladık. O canım bayağı gitti ya durduk yere. Şu motoru ver bana. Gidelim çabucak. Tipe bak. Ee, dediğim gibi işte Öyle hani, e, o kanalı açtık, adı Altın Avuç. Gidip bakarsanız sevinirim, zaten duyurusunu da yapacağım onun. Orada ben şimdi, e, ne çekeceğim falan o videoda detaylıca söylerim. Şimdi oy oy oy, çok titriyor lan. Bayağı titriyor yol. Bakar mısın? Bayağı iyi detay yapmışlar. Başınız dönmesin, benim başım dönüyor. Burada titriyor. Hah, düzeldi. Allah'ım bu detay eklenir mi lan? Allah için sanki dinozor geliyor amına. Allah. Allah. Takıldım. Ya bu ne, başım döndü. Buralar titriyor. Uf, çok fena titriyor. En azından gitti. Uf, çok düştük, çok kötü düştük ya. Neyse. Allah, ben bu görevi hatırlamıyorum ha. Yo, hatırladım. Bayrak fethetmeydi değil mi? Oyunun her tarafını oynamadım. Ee, o yüzden yani he- hepsini bitirmedim. O yüzden çok iyi bilmiyorum oyunu. Ama bu, bu, bu bölümü oynadım, hatırlıyorum. Ee, bayrak fethedeceğiz şimdi. Hadi bakalım. Ama bu oyunda koşma niye yok ya? Ee, hadi gidiyoruz. S A gördük. Buton iki hangisiydi? Şimdi hazır mıyız gençler? Bence hazırız, hadi gidelim. Şu taramalıyı alayım. Ondan sonra dalalım. Hadi dal. Manyak lan bunlar. Leo, iyi misiniz? Ha. Lan silah mermisi boşaldı. Sınırsız alalım. Oh. Kaçıyor şerefsiz. Tövbe tövbe tövbe. Çok küfür etmemeye <laughs> başladım artık, imana geldim. Yani şakası yok. Gerçekten öyle. Ee, ama yine küfür edebilirim belki. Yani hmm, ne diyorum ya? <laughs> Ya küfür ederim kesinlikle yani, edebilirim yani, bilmiyorum. Hani et et diyebilirsiniz belki, etme etme diyebilirsiniz, bilmiyorum. Şeyden yani sinirden edebilirim, kendi adamım oldum, ne kadar çekildim yani. Oha. Kendi konuşmamı titretiyorum. Oh, her yerim tutuldu ya. Sabah o yüzden video çekemedim. Normalde sabah çekiciydim, her yerim tutulmuş. Gittim Gamepad'le G T A oynadım valla. Çekemedim yani. Çok kötüydü. Yata yata oynadım zaten. Allah'ım geç. Oo. Bir de polislere karşı ya. Hadi dalıyoruz dalıyoruz. Oh. Bu görevler şey, e, Far Cry'daki outpost ele geçirme ile aynı durum.
Evet. Hadi bakalım, bayrak şurada. Siz onları halledin, ben bayrağı fethedeceğim burayı. Allah, neredeydi lan? Aa, şuradaymış. Uf, hayvan gibi vuruyorlar. Daha bunları vurmamız lazım ama. Ay. Evet, çok fena sekiyorlar ha. Vallahi çok fena sekiyorlar. Geldim ben. Geldim canım benim. Bomba var mı? Var vallahi. At baba. Allah, çok gittik ya. Sekiyor bir de. At baba. Ah. Güzel attık, hadi bakalım. Oh yeah. Oha. Manyak. Evet. Aa, patlamamış daha. Yuh. Yuh. Yuh, patlamamış. Ah, patla. Attım, kaçın lan. Of, adam patlarken vurdum. Ne kadar ş- Allah. Şekilim fethediyoruz gençler. Uh. <laughs> Adamın başkasını vururken adam kendini koru, adam korudu. Şefler herhalde. Allah, kendi adamı vurdum galiba. Ne kadar gerizekalı oynuyorum. Ah. Vallahi makroyu açarım ha. Siktirin gidin. Tövbe tövbe. Aa bak, böyle küfür ederim ben de. <laughs> Ama tövbe tövbe de derim yani. At. Şuraya bombayı at. Allah. İyi attık vallahi, çok süper attık. Kasklı herif. Lan nişan alma ya. Vallahi. Ha, facecam olması sebebi zaten e, laptop'tan çekememem ama daha kamera alacağım yakında, facecam olur. Yani sıkıntı olmaz. Oh yeah. Ha, bu arada Team Fortress ikiye başladım. Belki kuzenler oynuyorlar, çekerim. Kendi kanalımı çekmem bence. E belki, çünkü bayağı serimiz vardı, onu da seriye eklemek istemiyorum. Multi bir seri zaten. Çok çekeceğimiz, oynayacağımızı sanmıyorum. Ben böyle uzun tatillerde falan oynarım multiplayer genelde. Evet. Patladı mı? Hala mı? Al şuradan at. Çekilin. Incoming. Allah, ölüyordum ha. Vallahi ölüyordum. Can lazım bana. <laughs> Oha, karton mu lan bu? İtiliyor ha. Şş, şş. İtilmiyor ama. Lan tamam, bırak. Başıma ağrıttın.
Allah'ım yarabbim, nereden gideceğim ya? Başım ağrıyor şu an. Oy. Bayrak nerede? Şurada. Bayrağınıza sokam. Başka yok. Giderim. Oo can. Çekilin çekilin çekilin. Çekil lan. Bomba boka gitti. Tövbe yarabbim. Doğru lan, tersten vuracağız. Incoming. Oh yeah. Can alalım. Tam doldu, hadi bakalım. Hazır mıyız gençler? Evet. Daha kimseyi öldürmeden fethettik. Ne kadar başarılıyız ya. Ne kadar proyuz ya. Kimseyi öldürmeden bir yeri fethediyoruz. Ne kadar mantıklı. Evet. Ama daha rahat. Evet. Bu görev bitti burada. Şimdi save soracak mı? Oha. Oha maşallah. Oh yeah.
You're not from here, so beat it, senor.
Oh yeah. Not, not oh yeah. <laughs> Amca iyi misin ya?
I'd love to help you, senor.
Dur hele bir de şey yapayım, ben sana yardım edeyim.
Adios, huh?
Hmm. Evet. Evet. Allah, kadına vuruyordum. Oha, kadın Harley Quinn. Nereden gitti o? Kadın Harley Quinn lan. Oha. Neyse ben sivillere vur. Kaçma.
Hey, you moving on?
Harley Quinn lan bu.
That's a good idea.
Oha, bildiğin Harley Quinn. Videoyu durdurup bir bakın şuna. Oha.
Hey!
Bildiğin Harley Quinn. Çüş. Ne kadar benziyorsun ya.
Let me to show you
Evet, şimdi
that.
görevimize gideceğiz ama bakalım. Ya bir de artık Just Cause'un üç bölüm çekmiştim. üçü de on dakika on dakika on dakikaydı. Ee, toplam yarım saatlik bir bölüm oldu. İşte bu dördüncü bölüm. Ee, dördüncü bölüm. Ee, onları on dakika çekmiştim. O zaman Bandicam'i birleştiremiyordum veya on dakikadan az çekiyordum. Ne yapıyorsun lan? Adam kafama vurdu gitti. Lan? Şerefsiz misin sen?
Ha bak yine kafama vurdu şerefsiz. Allah. Lan. Allah. Hah, kaçarsın böyle şe <laughs> şerefsiz. Sivillere vurmam dedi ama şerefsizlik yapıyor bana. Tamam. Şimdi araba lazım. Tamam deyip duruyorum ya da evet. Uy. Çık şuradan ya. Al şunu al. Oha, eziyor mu beni? Araba ezme var mıymış be? Ya sen şerefsiz misin? Ya. Hı, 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 hı. G T A gibi olmaz herhalde. Vuracağım, sıkacağım, ölecek herif. Ölmedi. Başarılı. Evet, şimdi gideceğimiz yer görev. Yaşasın. Zaten görev dışında pek bir şey yok. Anca çatışmaya girebiliyoruz. Allah. O da sıkıcı oluyor yani bu oyunun içeriğine bence. Aslında sıkıcı dediğim de hani sıkılırsınız sonradan. Başta güzel, eğlenceli tabii ki. Yani oyun map'in içi boş yani, o kadar fazla ama içi boş yani. Oyunun sorunu da bu. Şimdi çok mu uzakta ona bakalım. Ona göre iyi, yakındaymış. Öyle diyoruz da aslında çok uzakta. Allah. Bir de şey yapsa, kaç kilometrelik yolum var. Evet, öyle bir şey yapsa çok uzak olurdu. Oha. Ben manyağım. Evet. Oh. Araba sürüşünü çok seviyorum ya. Gerçekten araba sürüşü çok güzel. Sana da yapalım. Oh, oha, oh. Motordan beklenmez hareketler. O, oha çüş. Manyak. Manyak. Lan ben sadece bir kaplumbağayım ya. Yani kaplumbağa şeklindeki arabayı süren bir adam. Ne diyorum ya? Yine saçmaladım. Oğlum ne yapıyorsunuz? Polis de değil, askeri mi lan bunlar? Örgüt herhalde. Ne yaptın lan şerefsiz? Oha oha ooo. Katliam çıkarıyorlar ya. Bir de benim bir suçum var, bana dalıyorlar şerefsiz. Bak ben adam yardıma geliyor. Koçumsun sen benim. Manyaklar. Manyak. Neyse, yolculuk e, epik geçiyor. Yolculuk bile epik anasını. Dön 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 dön. O kadar da değil, o kadar da değil, o kadar da değil be. Hayvan. Hayvan. Oh çüş. Çüş. Ya araba gitti, Allah kahretsin. Al işte. Nerede lan o? Alın lan bir tane kişinizi öldürün de böyle şehitiniz olsun bir tane. Lan manyak mısın? Manyak mısın? Şehit dedim de yanlış anlamayın ha.
Ee, yorumlara hemen başka şeyler yazılabilir. Yanlış anlaşılmasın. Bu arada Just Cause çok sevilmiş. O yüzden Just Cause'u ağırlıklı çekeceğim. Yani ilk videoya baktım ama bayağı bir sevilmiş. Unturned da dahil. Unturned ve Just Cause çok sevilmiş. Ee, ona göre çekeceğim hı-, e, şeylerini, sıralarını. Ee, hepsini bitireceğim ama onu da söyleyeyim. Ve canlı yayınlarına yazın yapmayı düşünüyorum Twitch'tekileri. Twitch yapmıştım, bunun duyurusunu yapmamıştım. Evet. Sanırım iki üç izlenme vardı o da. O da öylesine yapmıştım yani kendi kendime oynarken işte canlı yayın yapmıştım. İşte her zamanki benim canlı yayın oynayış şeklim. Yalnız askeriler gelirse sıçtık ha. Onlar da asker. Hadi bakalım. Hadi bakalım kolay gelsin. Bizim işimiz var. Hadi bakalım kolay gelsin. Bizim işimiz var. Tut tut turu turu tut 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 tururu. Tut tut turu tut tut tururu. Turn now. Tut ru ru ri ru ri tut ru tru tu ru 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 tut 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 tut. Nereye gidiyor lan bu? Manyak. Allahümme. Arkadan atacağız bir de. Bak şu yukarıda şey var, cam barı var. Görmüş olduğunuz üzere. Üzere. Yes. Kaç kaç kaç. Oğlum ne kadar epik değil mi ya? Çok epik bence. Lan sen manyak. Önüme niye geçiyorsun? Ben bunu vuruyorum. İyi tamam oldu. Oldu bitti maşallah. Allah. Lan bir kaşınayım dedim mal. Of duşa gireceğim ben. Vallahi duşa giresim var. Bir rahatlayacağım. Ya of. Daha dün duş aldım ama neyse çok da önemli değil aslında. Bugün hava yağmurlu ya, bir de dışarı çıkasım hiç yok. Zevksiz bir gün. Lan bana can verin ha. Ver bana ha. Lan can neymiş Allah kahretsin. Oğlum benim cana ihtiyacım var yoksa ben öleceğim. Vallahi iyi sektirdin abi sağ ol. Tamam şimdi kaç kaç kaç. Oo çok kötü attım, çok kötü attım. Olsun işe yarar inşallah. Adam öldü ya. Ölmemiş. Helal olsun. Helal olsun. Bunlar bizde ne ara geçtiniz lan? Allah! Nereden vuruyorlar? Ben şunu alacağım ha. Canım yükselsin.
İyi, seni de vurduk. Oradakini de vurdum. Ben şu canı alacağım. Allah'ım. Çatışmanın La, da can yok muydu? Aha can. Can can. Oh aldım. Şşt, bir can daha alırım, bir daha al. Yeah. Şimdi burayı da patlatıyoruz. üç, iki, bir. Bom. Çekil. Lan kendim patlatacaktım, adamıma vurdum şerefsiz gibi. İki kişi öldü. Şehit oldu. İki kişi. Oğlum ben bunu eğleniyorum lan. Yok sıkıcı falan dedim ama eğlenceliymiş. Bir bakınca eğlenceli geldi böyle şey, F P S olmayacak şekilde böyle T P S. Abi lan bu T P S ha. Hani şey mantık olarak öyle yani. Oyun hani T P S derler. Bu şekilde oynarlar ama hani shooter'ın alakası yoktur. Hani third person shooter değil. Sadece third person olur. Bu third person shooter dedim, böyle olur zaten. Aslında Just Cause ikide biraz değiştirmişler. Bu farklı, o ayrı ya. üç zaten apayrı. Evet. O, iyi, bir dakika. Orada ne var? Aa, bayrak oradaymış. Bize niye diyor buraya koşuyorlar? Rampa mı lan bu? Ee, peki. Hadi alalım. Allah Akbar. <laughs> Adamlar şölen yapıyor. Yaşasın bayrağımızı. Bayrağımızı indirdik, bayrağımızı astırdık, bayrağımızı tutturduk da biz. Var ya, tekstürden bunu Türk bayrağı diye ayarlayabilirim. Evet. Oo, vallahi mouse oynatamadım, böyle şekil durdu ha, ben sana söyleyeyim. Evet, save'imizi attık. Şimdi tamamen attık save'imizi. Ee, tamamdır. Evet. Ne yapıyorsun lan? Good fun. Bizim adam hiç konuşmuyor. Okey. Bak şuraya Türk bayrağı yapacağım. Sonra geleceğim buraya böyle fotoğraf çekeceğim. Ha, çok hoş olur. Bence çok hoş olur. Evet, tekstürde ayarlayabilirsem ayarlayacağım. Ee, güzel olur çünkü hani Türkiye'mizi şey yaptırırız, andırırız. He, misale. Hmm, bakalım ana görevimiz şimdilik nerede? Hmm. Daha gelmedi ana görev. Video bitirsek mi? Bu yeşiller ne diye sorarsanız arkadaşlar, tekrar yapma mıydı? Öyle bir şeydi ya. Yani öyle bir şey, çatışmaya kap kapıl katılma mı, öyle bir şey işte. Ee, ya hoş bir şey o da. Değil mi lan? Ama videoyu ben bitireceğim. Bir tane daha yapsak mı? Side mission aynen.
Ee, yavaştan yavaştan bitirelim. Ee, buradan devam ederiz büyük ihtimalle. Ee, yirmi bir dakika falan olmuş ama bilmiyorum, şu an düşünüyorum. Şöyle bir bakalım iyice ona göre. Aa, havalimanı var, yarış var. Yarışa girmeyi düşünmüyorum aslında. Düşünmüyorum değil. Ee, uçak ne bilmiyorum. Ya, yani yarışa giresim var benim. Böyle bir race yapak. Ya da ya bitirelim. Uzatmayalım ya. Sonra uzadım uzuyor. Evet. Arkadaşlar yirmi bir dakika mı oldu, otuz bir dakika mı oldu bilmiyorum. otuz iki mi yirmi iki mi hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun diyorum. Kendinize iyi bakmayı e, unutmayın diyorum. Lütfen aşağıdan beğenmeyi unutmayın diyorum. Beğenenlerimiz e, yükselmesini istiyorum. E, elli dört abone olmuşuz. Tekrar teşekkür ediyorum diyorum. Hala çekilişi başlatmadım biliyorum diyorum. Yakında gelecek diyorum. Haberiniz olsun diyorum. E, neyse arkadaşlar, bu videoluk e, buraya kadar olsun diyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın diyorum. Abone ve beğen, beğenmeyi unutmayın diyorum. Hadi hoşçakalın diyorum. Bay bay diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum.